Çok korktum. Korktum. Yakınlarda birileri çatışıyor. Hızlandı. Ben de, ben de, ben de. Birini daha gördüm sanki ama nereye gitti? Ben bir kişi daha gördüm, bu tarafa koşuyordu kardeş. Lan bizi vuracak şimdi ya. Aha. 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 Oha. La o bizi vurur orada. Saklan oğlum, saklan. Kilimi alma. Nerede o? Aslanım. Yiğidim. Neredesin? Aha, aha. Hop lan, ne yapıyorsun ya? Lan var yok. Oo. Erkek ya. Gösterme kendini, bunlar çok bilenmişler, bizi duman ederler. Ama erkek. Lan lan lan. Ha, ha. Nereden sıktı o? Aha, ana ana. Gördüm. Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız. Arkadaşlar az önce tarih yazdık. Tarih kitapları bunu yazmayabilir fakat ben okutacağım. Ha, çok korktum. Vallahi çok korktum. Öleceğim diye. Öleceğim sandım. Kardeşim şu enerji içeceğini iç, kendine gel. Aha, aha. T-Rex'imi alıyor lan biri. T-Rex'e gelmeyin üstüme ya. O çok pis vuruyor. Ha geliyor, vallahi geliyor. Vallahi bir T-Rex de geliyor galiba. Bir ayak sesi duydum. Aha. O efsane bir ses efekti koymamışlar mı ya?
Birinin sesi var, ayak sesi var ama nereden geliyor görmüyorum. Ay çok korktum. Oo. Nereden sıktı? Şuradan bir yerden. Evden mi sıktı lan o? Evet kanka, gördüm seni. Neyse ya. Ölürüz, ne yapacağız? Oyun lan bu. Tepede birisi galiba birilerini avlıyor. Oo kanka. Niye bu kadar mermi harcıyorum ben? Oo. Ee, öldüm ya. Öldük yine. Ama olmadı ki. Veya yan binada mı? Şurada bir duralım. Gördüm. Çok güzel. Geri kalan üç kişi nerede? Oo, oradalar. Aha, alan bende. Gelin baba. Alan bende, gelin. Ha, şu evin oradaları onlar. Aha, aha, aha. Vallahi parçaladım bu kez seni. Sus, otur oturduğun yere. Bunun bir kankisi var, gelecek. Nereden sıkıyorlar? Tüh! Ya arkadaş, çok acemice bir hareket yaptım. Yapmamam gerekiyordu. Olsun, böyle oyunlar her zaman olur. Neyse. Bu da böyle bir oyundu. Kardeşlerim, daha yeni başladık ama ısınıyoruz. Isınma turları. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.